BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konumuz arkadaşlar, endeksimiz çok güzel bir seviyelere geldi ve çok güzel bir kırımlar yaptı. Şimdi konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz arkadaşlar, burada kanalıma gelip birçok videoyu da buradan görüp izleyebilirsiniz. Yani birçok videolarda bulunmaktadır. İstediğiniz bir hisseyi bulamazsanız eğer arkadaşlar, yorumlara yazarsanız gerekli işlemleri yapıp videoyu yayınlamış olurum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar grafiğimize geldiğimiz üzere arkadaşlar, burada 9420 ile güzel bir yerde kapattık aslında. Onun haricinde baktığımız zaman arkadaşlar, şimdi burada 50 günlük ortalamamız vardı. 50 günlük ortalamayı dün kırdık. Bugün de üstüne çıktık arkadaşlar. Aslında dün de üstünde kapattık. Bugün de daha net olsun diye arkadaşlar bir gün iki gün onayımız var. Ben hep söylüyorum. Bütün videolarımda söylüyorum arkadaşlar. Beni bilen biliyor zaten. Ben en az bir gün veya iki gün onay alırım arkadaşlar. Yani BIST'in bir direnç seviyesi kırıldığı zaman, bir endeksi, bir grafikte bir direnç seviyesi kırıldığı zaman ben bir veya iki gün onay alırım. Çünkü daha sağlamlaştırır, daha iyi iyileştirir arkadaşlar. Şimdi biz burada arkadaşlar önceki seviyemiz 9150'lerde geçiyordu. Biz orayı kırdık. Üstüne 3 gün üstünde kaldık arkadaşlar. 3. gün biz 50 günlük ortalamanın üstüne çıktık. Ve 4. güne geldiğimiz zaman arkadaşlar 9420'lere geldik. Şimdi benim daha önceki videolarımı izlemiş olanlar arkadaşlar, bu çizgiyi yeni çekmedim. Daha önce izlemiş olanlar veya izlememiş olanlar arkadaşlar girip kanalımda izleyebilirler. Haftalık düşen ve yükselen sektörlere ve BIST 100'ün grafiğine bakıyorum. Bu her hafta da vardı arkadaşlar. Yani bu burayı kırdıktan sonra bu daha da önceden vardı. Çünkü buralara baktığımız zaman arkadaşlar buralarda bir direnç seviyesi olduğu belliydi zaten. Şimdi burayın üstüne çıktık hafiften arkadaşlar. Yani şu anlık 9410'larda geçiyor bu çizgi. Ama şu anlık 9420'deyiz arkadaşlar. Yarın buradan da bir onay alırsa çok mükemmel bir şekilde olur. Yarın buradan onay alırsa arkadaşlar bir nevi buradaki en büyük kazanç var. Bu grafiği, bu resmi de daha önce sizlere anlatmıştım. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Yani buradaki coşku dönemi bizim burada grafikte yaşadığımız burası arkadaşlar. Burada alan buraya kadar zaten satmamışsa eğer, yani en ufak bir yükselmede satar ve borsadan çıkar büyük ihtimalle. Borsayı bilmeyen bir insan veya finansman okuryazarlığı olmayan bir insan oradan çıkar. Şimdi en büyük kazancı biz burayı, en büyük potansiyelli kazancı biz buraya yazmıştık. Yani burası büyük ihtimalle orası olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yarın bir onay daha alınırsa arkadaşlar, çünkü burada bir rahat edilirse daha çok önümüz açılır ve daha çok yükselmeye başlarız. Arada bir düzeltme gelebilir ama daha çok da ilerleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Ocak 2025 Ocak veya 2025'in Şubat aylarında faiz indirimleri bekleniyor zaten. Şimdi bunun haricinde MACD'de size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani bu aynı günlere baktığımız zaman Buradan açayım size arkadaşlar. Yani buraya baktığımız zaman buradan geliş arkadaşlar MACD'nin bu mavi çizginin kırmızı çizgiyi çok rahat bir şekilde kırdığını görebiliyoruz. Yani burada da gördüğümüz üzere Kasım'ın 5'inde yani arkadaşlar, yani 5 Kasım'da Amerikan seçimlerinden sonra arkadaşlar burada güzel bir yükselme yakaladık ve yükselmeden sonra halen olumlu biz yanıt veriyoruz. Yani Trump'ın seçilmedikten sonra biz olumlu bakıyoruz. Daha doğrusu piyasa olumlu bakıyor. Ben neden olumlu baktığını da algılayamadım bir türlü. Çünkü Trump'ın bir önceki dönemde neler yaşadığımızı, ne hale geldiklerimizi biliyoruz zaten. Ama şu anlık piyasa bunu olumlu algılıyor. İlerleyen günlerde tekrar incelemesini yaparız. Şimdi arkadaşlar, şimdi bugün neden önemli? Ben dediğim gibi yarın bu kırılım gerçekleşirse, yarın da pozitif kapatırsak, kırılım gerçekleşti, yarın pozitif kapatırsak bizim için yeterli olabilir aslında arkadaşlar. RSI'ye geldiğimiz zaman RSI 60'larda zaten, o da güzel bir yerlerde. Şimdi biz tekrar hisselere geldiğimiz zaman arkadaşlar burada BIST 30'u seçelim. BIST 30'a baktığımız zaman bugün en çok yükselen Astor olmuş da onun haricinde sizlere daha güzel şeyler, daha iyi şeyler yönetmek istiyorum. Yani burada baktığımız zaman arkadaşlar Türk Hava Yolları geldiğimiz zaman Türk Hava Yolları arkadaşlar burada PD bölü DD'si 0.6'larda. Ya düştüğü kadar düşmüş zaten Türk Hava Yolları. 0.6'lar Türk Hava Yolları gibi hiçbir şey değil. Yani bedava gibi bir şirket oluyor arkadaşlar. Onun için bu dönemde mal toplama zamanı ve bu dönemde artık mallarınızı çoğaltma zamanı arkadaşlar. Yani sürekli diyordum buralarda sizin tercihiniz, buralarda düşerken sizin tercihiniz diyordum. Ama yükselirken artık bir ışık var, artık bir yeşil ışık var diyebiliriz yani. Onun haricinde geldiğimiz zaman Tüpraş var. Aynı şekilde Tüpraş'a geldiğimiz zaman arkadaşlar 1.18'lerde. Tüpraş da çok ucuzladı. Ya baktığımız zaman BIST 30'da büyük şirketler bayağı ucuzlamış bir halde, bayağı da düşmüş bir halde. Onun haricinde burada arkadaşlar bankalar var. Bankalar çok düştü. Hatta buradan sizler için bir X bankada bakabiliriz arkadaşlar. Ya burada bankalara geldiğimiz zaman arkadaşlar ben daha önce bir Fibonacci yapmıştım. Burada sırf izlemek için yapmıştım. Aynı şekilde bakın burada arkadaşlar 5 Kasım'dan bu yana arkadaşlar yükselme devam ediyor. ABD seçimlerinden sonra halen yükselme devam ediyor bankalarda da. Şimdi baktığımız zaman 50 günlük ortalama bakın buradan geçiyor arkadaşlar. 50 günlük ortalamanın üstünde kapatmışız. Güzel güzel pozitif bir hareket arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yarın tekrardan bir pozitiflik kapatırsa, tekrar bir bankalık sektöründe de bankacılık endeksinde bir pozitif kapatırsak eğer arkadaşlar burada da güzel bir yükseliş bekliyor bizi. Zaten Fibonacci'yi buradan attığım zaman arkadaşlar burada göründüğü gibi 13.130 arkadaşlar bir direnç seviyesi görmüş ve şu anlıkta 13.000 148'de geçiyor arkadaşlar. Şu anlıkta baktığımız zaman 13.148'de biz 13.130'a bir Fibonacci'de direnç seviyesi gösterilmişti. Şu anlık 50 günlük ortalamanın üstündeyiz. 22 günlük ortalamanın üstündeyiz. Hatta 100-200 günlüğe de bakmak isterseniz yani buradan 100-200 günlükleri de açayım sizlere. 100-200 günlüklerde baktığımız arkadaşlar 200 günlüğün üstündeyiz şu an. 200 günlükle çünkü 50 günlük ortalama birleşmiş. Burada 100 günlüğümüze daha zaman var. Ama sadece dediğim gibi yarın da bir pozitifle kapatabilirsek, pozitifle kapattıktan sonra arkadaşlar güzel bir yükselme de bankacılık sektöründe de ben bekliyorum. Buradan MACD ve RSI'lara baktığımız arkadaşlar burada bakın MACD daha güzel bir şekilde gözüküyor. Yani bu yükselmede bakın arkadaşlar. Burada aynı şekilde 5 Kasım'a buradan bakalım. Burası 5 Kasım arkadaşlar. 5 Kasım kırmızının altına inmiş, sıfırların da altında, halen altında zaten. Şimdi baktığım zaman 5 Kasım'dan bu yana arkadaşlar bu kırmızıyla mavi bayağı aralar açılmış ve sürekli söylüyorum, sürekli söylemeye devam ediyorum. Mavi zaten büyük ihtimalle kırmızının üstüne geçmişse o zaman alımlar çoğalmıştır ve MACD de size bir sinyal veriyordur. Ya buradan tekrardan baktım üzere zaten arkadaşlar. Burada mavi kırmızı üstüne çıkmış ve alımlar devam etmiş. Gittikçe mavi ile kırmızının arası açılmış. Burada RSI neredeyse BIST 100 daha hemen hemen aynı zaten 60.000 küsuratlar, 60 küsuratlarda arkadaşlar, 60.000 değil 60 küsuratlarda. Dediğim gibi yarınlık bankacılık sektöründe de bir pozitif ayrışma, pozitif olumlu bir kapanış yaparsak arkadaşlar orada da bir onay almış oluruz. Yani bankacılık sektöründe arkadaşlar bu yıl garantiye baktığımızda garanti beklenenlerin üstünde getirdi ve güzel bir bilanço getirdiğini söyleyebilirim. Ya burada hisseleri seçmek yerine daha çok sizin bir emek harcamanızı istiyorum. Daha çok kendinizin iyi düşündüğünüz ve kendinizin iyilerinden düşündüğünüz şirketleri incelemenizi tavsiye ediyorum. Tabii benden yardım alabilirsiniz. Instagram, Twitter üzerinden bana yazabilirsiniz veya bu videonun altına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi buralarda birçok şirket artık toplama zamanı ve yan tahtalarda artık bir göz atma zamanı gelebilir arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş buradaki hisseler toplanıyor, yavaş yavaş yükselmeler devam ediyor. Dediğim gibi bir yan tahtalarda göz atma zamanı gelebilir. Yan tahtalarda unutmayın, yan tahtaların da zamanı gelmek üzeredir arkadaşlar. Onlar da kimse uyanmadan toplayabilirsiniz. Beğendiğiniz bir hisse varsa, incelemesini yapıp analizini yaptığınız beğendiğiniz bir hisse varsa oradan da bakabilirsiniz. Ya burada benim anlatmak istediğim arkadaşlar birçok şirketi anlatıyorum. Olumlu veya olumsuz birçok şirketi anlatıyorum. Hatta burada arkadaşlar Reeder en son anlatmıştım. Reeder ondan sonra 4 gün taban gitti. Burada çok yorum yazan arkadaşlar olmuştu. Çok kötü yorumlar yazan arkadaşlar olmuştu. Onu mecburen silmek zorunda kaldım. İşte senin yüzünden gitti, böyle oldu, şöyle oldu. Benim öyle bir gücüm yok. Öyle bir gücüm de daha olmadı. Olmaz da zaten arkadaşlar. Şimdilik bu gece bu kadardı. Bir başka videoda, bir başka bir yayında görüşme dileğiyle arkadaşlar. Bu videoyu beğenip ve yorum yaparsanız bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.